Selamlar can takipçilerim. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben de iyiyim. Arkadaşımla pazara gittik. Gezdik. Sonra arkadaşımın yanına geldim buraya işte. Onların evlerine geldik. Bir şeyler yedik içtik. Şimdi de çarşıda gezeceğiz. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Evet, çarşıya çıktık. Bugün bir kalabalık var. Cumartesi günleri kalabalık oluyor. Buranın pazarı bugün. Çok yoğun arabalar falan. Ben yine de durmuyorum tabii ki. Arkadaşımın işleri vardı. Onları hallettik. Şimdi de bir Esra ablamız var. Oraya gideceğiz. Takı falan bakacağız. Gelin beraber gidelim. Takılara bakalım. Burası Ecem Simit. Hastane. Çarşıyı daha önce göstermiştim ama yine göstereyim. Böyle burası çarşımız. Yolun ortasından gidiyorum şu an. Ortadan ortadan. Ben ilçede oturuyorum biliyorsunuz. Ama yine de bugün cumartesi olduğu için çok kalabalık. Buranın pazarı bugün. Şöyle. Araba geri geri gelecek. Mi? Gidiyormuş. Beraber geziyoruz. Sizleri gezdiriyorum. Şuradan çıkayım. Şöyle. Bakınız şöyle burada çok güzel ciciler var.
Malzemeler o malzemenin arasına patlıyor.
Hoş bulduk.
Anne.
Bakın şöyle göstereyim size. Çok güzel ürünler var.
Çok keskin bir
Esra ablamın dükkanında.
Aman aman nerelere geldik. Aynen.
Ben kahve hastasıyım biliyorsunuz. Fincanlar var burada. Çok güzel. Arkadaşım bir şey bulmuş, şöyle gösteriyor. Çok tatlı.
Evet.
Çeşit çeşit fincanlar var. Çok güzel ürünler.
Ben seçtim abi. Bir şey buldum mükemmel bak mükemmel. Evet Mehmet ondan alalım bayağı. Ben valla kendim aldım. Kendini mi aldın? Evet. Her, bak sen bir tane kendine özel bir şey al. Ben sen ben de kendime.
Burada çantalar var.
İki tane yine al. Birini Utku'ya ver.
Şöyle göstereyim.
Şunu alabilirsin. Yani bu da
Evet, Esra abladan çıktık. Tuğba abla var aktar. Oraya geldik. Kahvem bitti, kahve alacağım. Kahve sevdalısı olarak. Kahve alacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Ben de durumlar böyle işte. Efendim Tuğba ablamın dükkanı. Çok güzel ürünleri var. Göstereyim. Aktar burası. Evet canlar, ben de durumlar böyle. Gezmeye çıktım. Dediğim gibi Tuğba ablamın kahvesini içmeye geldik. Biraz daha gezeriz. Ondan sonra eve doğru yolculuk var. Şöyle kahvelerimizi de göstereyim. Mis gibi kahve. Buyurun kahve içelim. Çok sizlerle buluşamıyoruz. Çünkü dediğim gibi çok bir şeyler yapam yapmadığım için, aynı şeyleri çekip çekip sizleri de sıkmak istemediğim için o yüzden sık sık çekmiyorum. Şunu yapsaydın daha güzel olurdu, şunu çekseydin daha güzel olabilir derseniz sevinirim. Yorumlarda buluşalım inşallah. Hoşça kalın.